Herkese selam arkadaşlar. Yine bugün yanımda hiç kimse yok ve fark ettim ki abonelerimiz hiç artmamış arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Fakat beni galiba dinlememişsiniz arkadaşlar. Galiba yine de Agario videosu gönderebilirim arkadaşlar. Sırf sizin için. Neden beni hani takip etmiyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Hani beni sevmiyor musunuz? Yorumlarda baktım hiç kimse bir şey yazmamış. Abone olmamışsınız ki. Paylaşmamışsınız. Ben ne yapayım bu durumda? He? Ne yapayım? Cevap bekliyorum. Yorumları yazın. Ne yapayım ben bu durumda? Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Sırf sizin için Agario videosu gönderebilirim. Beni sevmiyorsunuz galiba. Sevmiyorsanız sevmiyoruz yazın. Seviyorsanız seviyoruz yazın. Çünkü artık hiçbir şey yazmıyorsunuz. Hadi bye. Like, yorum atın. He. Ciddi anlamda kötü yaparım. Size hacklerim. Ben hacker'ım. Tövbe tövbe ya. Neyse. Videoyu kapatıyorum. Bye bye.